Kur'an'da kadının ekonomik özgürlüğü başlığıyla dersimizi yapıyoruz. Bu başlıkta iki tane önemli ve söyleyince de insanları farklı şekillerde tedirgin eden kelime var. Bir tanesi kadın, diğeri de ekonomi. Hatta üçüncüsü de söylenebilir, o da özgürlük. Neden böyle diyoruz? Çünkü kadın dendiği zaman özellikle bugünkü dünyamızda kimsenin aklına Allah'ın kitabından bir kadının özgürlüğünün verilebileceği, Allah'ın dininden ancak bir kadının inanılmaz bir biçimde korunacağı fikri gelmiyor. Herkes burada çözümü başkalarından, özellikle de Batı dünyasından arıyor ve bugün de gördüğümüz gibi medeni hukuk dediğimiz içerisinde işte evliliğin, boşanmanın, hatta mirasın vesairenin olduğu tüm sistem Batı'dan alınmış bir sistem. Oysa elinde Allah'ın kitabı olan bir toplumun böyle bir çözüm arayışında olması aslında utanılacak bir şey olsa gerek. İkincisi de ekonomi. Ekonomi dediğimiz zaman da bu sefer herkes tabii kendi cebini ön plana aldığı için Allah'ın dini falan orada kalmaz. Yani kendisine en mümin Müslüman diyen insan bile işin içerisine para, miras, ekonomi vesaire girdiği zaman ayet mayet unutulur. Herkes önce kendisi. İşte bunun en büyük, en güzel örneğini de miras paylaşımında görüyoruz. Yani kadın Allah Teala açık bir şekilde erkek çocuğun kız çocuğun iki katı miras alabileceğini söylediği halde bir kısım çevreler kıza hiç mirastan pay vermezler. Bugün kendisini biraz daha modern sayanlar da öyle şey mi olur diyerek Allah Teala'nın bu muazzam hükmünü ortadan kaldırırlar. Allah nasıl kadına ekonomik özgürlük vermiş? Biz bunu Kur'an'da nasıl görüyoruz? Bugünkü durumda, bugünkü modern hukukta, dünyada geçerli olan hiçbir hukukta dahi hayal bile edilemeyecek özgürlük kadının elinde ayetlerle nasıl bulunuyor? Bunu kısaca görmeye çalışalım. Bir kere her şeyden önce daha rüşt çağına ulaşır ulaşmaz bir yetimin malının kendisine mutlaka verilmesi gerektiğini Allah Teala Nisa suresinin hemen başında söylüyor. İkinci ayetinde, işte üçüncü ayetinde hatta orada yetimlere mallarını verin diye emir kipinde buyurduğu ayette yetimin kız ya da erkek olmasının üzerinde durulmuyor. Kim olursa olsun yetim olması yeterli. Bu kişi olgunluk çağına, rüşt çağına ulaştığı zaman, yani o da nedir? Onu da 6. ayetten öğreniyoruz. Malı, parayı kullanabilecek, doğru şekilde değerlendirebilecek akli seviyeye ulaştığı anda kendisine malını tam olarak verin diyor. Hatta 3. ayette eğer yetimler konusunda hakka uygun davranamayacağınızdan korkarsanız, burada kıst kelimesi kullanılıyor. Yani yetimin sizdeki malını tam bir biçimde kendisine veremeyeceğiniz, vermek istemediğiniz için 127. ayetten de onu anlıyoruz. İstemediğiniz için onunla evlenmeye kalkmayın sevmediğiniz halde. Onu evliliğe zorlamayın, gidin başka kadınlardan 2, 3, 4 alın buyuruyor Rabbimiz. Dolayısıyla daha buluğu bitirmiş, rüşt çağına girmiş gencecik bir hanım olduğunu bu ayetten rahatlıkla gördüğümüz kişiye malını tam olarak verin diyor. Şimdi bu mal, bugün düşünelim yani küçük bir şey de olabilir yetimin hakkı.
Çok büyük bir servet de olabilir. Onu kendisine vereceksiniz. Böyle bir özgürlüğü kadının ekonomik mal edinme özgürlüğünde bundan daha ileri bir seviye olamaz bu yaşında. Muazzam bir ekonomik hürriyet var aslında Allah'ın kitabında kadına verilmiş olan. Yine buna benzer şekilde ibadetler, işte bugün namaz, oruç, kurban, hac, zekat, bunların hiçbirinde kadın erkek ayrımı yok. Allah Teala namazı kılın, zekatı verin dediği zaman erkekler yapsın, kadınlar yapmasın veya kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı bir hüküm vermiyor. Herkese tek bir şekilde söylüyor ve herkes bu şekilde anlıyoruz hepimiz. Şimdi zekat verecek olan bir kadından bahsediyoruz. Yani kendisine ait, kendisinin mülkiyetinde ve yönetiminde malı olmayan bir kişi nasıl zekat verecek? Demek ki kadın böyle bir mala sahip olabiliyor ve buradan zekat vermesi, işte kurban kesmesi, hacca gitmesi vesairesi gerekiyor. Bunun dışında yine ticarette Allah Teala Nisa suresinin 29. ayetinde mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin, karşılıklı rızaya dayalı ticaret olduğu durum dışında diyor. Demek ki mal değiş tokuşu, yani mal edinme sistemi ticaret üzerinden olacak. Burada da kadın erkek ayrımı yok. Kadın da erkek gibi burada muhatap alınmış durumda. Borç alma verme meselelerinde mesela Bakara suresi, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresinin 282. ayetinde borç alma verme işleri yazıya bağlanarak düzenleniyor orada, işte şahitlerle vesaireyle. Orada da kadın da borç verebilen ve borç alabilen şey, yani orada da bir erkek kadın ayrımı olmadığı için şimdi borç verip almanın tarafı aynı zamanda bu da kendisine ait bir mal olduğunu olabileceğini gösteriyor. Hatta ve hatta faiz yasağıyla ilgili ayetler, Bakara suresinin 275. ayeti ve devamı ve diğer ayetler, burada da kadın erkek ayrımı yok. Eğer faiz yerse bir kadın da yine erkek gibi aynı şekilde cezalandırılıyor. Yani yanlış bir şey, bir harama girmiş oluyor. Ayrıca Nisa suresinin 4. ayetinde erkeğin evlendiği kadına vermek zorunda olduğu bir ve üstelik nihle, yani armağan olarak böyle içi gönül hoşluğuyla vermesi gereken bir mehir var ve bu mehir sadece kadının kendisine ait bir mal. İstemediği takdirde kocasına hiçbir şey vermeyebilir. Kendisi ister yer, ister biriktirir, başka iş kurar, ne yaparsa yapar. Bu da mecburi olarak verilmesi gereken bir şey. Ayrıca kadın kız evlat olarak, eş olarak, anne olarak, kardeş olarak mirastan pay alıyor. Bunun dışında miras bırakıyor. Eşini boşayan erkeğe verdiği mehirden hiçbir şey almaması emrediliyor. Erkeğe mehri geri alabilmesi için eşini iftidaya zorlama yetkisi bile verilmiyor. Yani bu kadın açık bir fuhuşla gelmediği sürece gel iftida yap, bana mehrini geri ver, böylece bu evlilik bitsin diye ona karşı bir zorlama yapamıyor onun malına konmak maksadıyla. Son olarak da işte bir kadın dünyanın en zengin kızı bile olsa ona miras bıraktığınız zaman, miras kaldığı zaman, hatta bir kişinin bütün mirası ona kalabiliyor Kur'an'a göre. Malı tamamen kendisine ait olduğunu görmüş oluyoruz.